Yazılımcı olarak yurt dışında mesleğinizi yapmakla ilgili üç yöntem. bir. Özellikle yönetim bilişim sistemleri, bilgisayar programcılığı, makine ön lisans ya da diğer ön lisans bölümlerinden birinden mezunsanız siz Almanya'da lisans tamamlama yapabilirsiniz. İkinci olarak eğer lisans okuyorsanız, yani bilgisayar mühendisliğine yerleştirildiyseniz ya da yazılım mühendisliği okuyorsanız yerleştirildiğiniz bölüm üzerinden hiç bölüme başlamadan Almanya'daki bir üniversitede lisansa başlayabilirsiniz. Ya da Türkiye'de bu bölümlerden birinde lisans eğitimi alıyorsanız Almanya'da lisansa devam edebilirsiniz. Fizik veya kimya gibi temel bilimlerde eğitim alıyorsanız bu bölümler üzerinden de bölüm değişikliği yapmak kaydıyla yine Almanya'da lisans tamamlama yapabilirsiniz. Üçüncü yol, eğer lisans mezunuysanız Almanya'daki devlet üniversitelerinde yüksek lisans eğitimi alabilir, bir yandan çalışabilir ve yüksek lisans mezuniyetinden hemen sonra ülkede daimi ikamet hakkı kazanarak ve beş yılın sonunda vatandaşlık elde ederek çalışmaya başlayabilirsiniz. Ve ek olarak eğer bu alanda hiç lisans mezuniyetiniz yoksa ya da lisans bölümlerinden birine yerleşemediyseniz ve ön lisans mezuniyetiniz de yoksa iki bin yirmi dört yılında çıkartılmış olan kanuna istinaden iki yıllık çalışma tecrübesine sahipseniz direkt bu çalışma tecrübesi üzerinden iş bularak iş gücü göçü yasasıyla Almanya'ya yazılımcı olarak yerleşebilirsiniz.